Uzatma aparatı geldi. Şöyle bir kutunun içinde, yani internetten alışveriş yapıyorsanız sağlam almanız çok önemli. Şimdi kargodan ayrılmadan önce bir kontrol yaptım. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu 2 metre 2 metre 10 santim uzunluğunda uzatma aparatı var. Şurada bir haznesi var. Burayı açtıktan sonra sevgili dostlar, bunun içinden şu yukarıda makasa takılan bir aparat çıkıyor. Onu oraya takıyorsunuz. Ondan sonra şu alt kısmına da daha önce geçen hafta kullandım zaten. Aküyü buraya takıyorsunuz. Burası da tetik kısmı. Yani internetten alışveriş yaparken de çok da tırsmayın. Şu an sağlam geldi. Aldığım firmaya arayacağım şimdi, teşekkür edeceğim. Bunu bir iki gün geç gönderdiler. Tabii bunun da cezasını kesmem lazım. <laughs> Durum bu. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bunu arz edeyim dedim. Yani bazen pazar yerlerinde fiyatlar biraz daha uygun oluyor. Tarım marketlere gidiyorsunuz, fiyatları biraz daha yüksek çekiyorlar. En azından internet alışverişinde de şimdilik bir sıkıntı yaşanmadı. Makasımız da geldi. Son durum bu. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.